Hmm. Vadada. Napata dispate nameta.
Ver bakayım Akdo. Ver bakayım Akdo.
Bende varsa bende var dedim. Sen soruyorsun kaç seferden. Bana bunu açıkla dedi. Çıktım şimdi Merve'lerden. Olur bir şey tek seferden. Kafam beton toz şekerden. Bugün beni çok seversen rüyanda yine görebilirsin. Dinlerken bunu öyle bilirsin. Baba benim böyle bilinsin. Bunun aksi bir şey dersen çok kötü bir şey öyle bilirsin. Kanmam yalancı yaşlara. Dubai'ye elli sekiz tek manzara. Akto felaket vur sazlara. Bebeğim görüşürüz sonraki yazlara. Alaaddin'e sihirli lambayı ben sattım. Gittim kendime bir saat aldım. Submarina. Submarina. Hı, kulüpte hep şov yaptım. Muetleri onlar hep patlattım. Full manita. Full manita.
İncin top oynar oynar orada. Kızlar neredeler, hepsi burada. Label C beş bak gözler onda. Sağlam çek araba Honda. W W W nokta bomba. Yakalarım güzelim benden kaçma. Oldu kalbimiz paramparça. W W label C beş baba. Hiç bana rakip yok artık anla. Onlar bana bakarlar camdan anca. İçmeme gerek yok benim aşkım. Doğuştan hazır bünyem ona. Doğmuştum ben mahallede aşkım. Gördüm senin gibilerini çoktan. Tatilden sonra ara beni aşkım. Alaaddin'e sihirli lamba satarsam.
Alaaddin'e sihirli lambayı ben sattım. Gittim kendime bir saat aldım. Submarina. Submarina.
Yeah, yeah, yeah. Estetik surgery yaptım abi. Erkeklerle gezdim abi. Bu mevsim benim mevsim abi. Bir kadeh bana ne yaptı abi? Bir kadeh sana ne yapar abi? Söylediler bana kızlar abi. Ha bu olaya gelince abi. Ha. İş, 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 işler nasıl? İşler normal. Benim mood hep hep anormal. Go crazy, go stupid, anormal. Sen normal, ben anormal. İşler nasıl? İşler normal. Benim mood hep hep anormal. Go crazy, go stupid, anormal. Sen normal, ben anormal.
A M G klasik, çantamsa Gucci. Torpidoda durur altında Nike. Duman duman to me like cookie. Filmler bebeğim, welcome to London. Bebeğim yapıştıracağım ardarda. Bekle arabada, benim işim bankada. Arkada amcalar, altımda Vespa var. Mercedes siyah oğlum, kalamam ben rampada. F beş eşittir çiçek. Kafalar fişek, manitalar ipek gibi babacım of. Arabaya binek, manitam melez. on ikiyi tutuyorum piyasaya heves.